Eğer Pelin'in annesinin ölümünün bu olayla bilgisi varsa Şebnem, Pelin'in döktüğü bir damla gözyaşından bile sizin ciğerinizden bin parça söküp alırım. Anladınız mı beni? Getirdiğin için sağ ol. Zahmet oldu.
Semra. Allah'ım ben ne yaptım? Benim yüzümden. Allah kahretsin. Seni ben öldürdüm. Ben. Şebnem Hanım bana gelsin hemen lütfen. Ne? Ne demek yok? Nerede bu saatte bu kadın? Ne demek bilemiyorum? Bilemiyorsan orada ne işin var kızım senin? Bütün bu işler senin yüzünden geldi başıma Şebnem.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor.
Hakan diye birini arıyorum.
Benim ne vardı?
Bir şey yok tatlım. Beni şu abinin yanına götüreceksin. İdris'le tanışmak istiyorum. E hadi. Çok memnun olacak, merak etme. Eğer götürmezsen üzülebilir Hakan. Abinizin üzülmesini istemezsiniz herhalde, değil mi?
Öyle pat diye götüremeyiz. Adamın işi var, gücü var. Önce bir arayalım bakalım müsait mi? Müsaitse götürürüz.
İyi. Ara bakalım.